Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlere Nerf Retilaitor'ı tanıtacağım. Evet. Arkadaşlar, bu benim Nerf'le ilk videom tanıtımında. Hemen başlayalım arkadaşlar. Nerf'ümüzü açmaya makasımızla. Şöyle arkadaşlar kutu. Arkasında şöyle şeyler var. Sonra arkadaşlar hemen şuradan keselim. Direkt şöyle açsak daha iyi olur. Tamam. Şöyle açıyoruz arkadaşlar. Oo, güzel. Şimdi bakın arkadaşlar, içine şu şekilde çıkıyor her şey. Şöyle arkadaşlar. Hemen ilk önce Nerf'ün kendi silahımızla başlayalım. Şuradan keselim. Evet. Ana parçamız. Arkamda kuzenim var. O yüzden bıçak falan kullanmıyorum. Bir yerine şey olabilir. Şimdi hemen ikinci parçamızı açalım. Uzatma, uzatma çubuğu. Şeyi. Bir adet. Sonra dipçi açalım. Evet, bir adet dipçik. Bir adet hücum kabzası. Bir dakika, şunu hemen keseyim.
on iki tane de on iki adet Elite Dart. Hemen arkadaşlar tanıtımı da olacak bu videomuz. Hemen tanıtıma başlayalım arkadaşlar. Silahımız böyle çıkmaktadır. Bu şekilde çıkmaktadır. Arkadaşlar çekince şarjör sadece çekince çıkar arkadaşlar. Şöyle bir tane kol var. Şunu böyle aşağı indiğinde çıkıyor arkadaşlar. Böyleyken takılmaz arkadaşlar. Böyle takılmaz. Şöyle göstereyim. Böyleyken takılmaz. Ama arkadaşlar şöyle çekip şöyle takabilirsiniz arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Hemen geldim arkadaşlar. Bir problem olmuştu. Şimdi arkadaşlar arkada dipçik takıyoruz. Şöyle çok basit takılıyor. Sonra arkadaşlar önemli bir kısım. Şöyle yan yapıyorsunuz arkadaşlar. Yan. Şöyle gördüğünüz gibi yan. Sonra şöyle yapıyorsunuz. Bu da basit. Ve hücum kabzasını da takıyoruz. Taktığımızda silahımız tam olarak böyle gözüküyor. Şimdi özelliklerine başlayalım ama. Burada bir adet akses bulunmaktadır. Mermi sıkıştığında bakmak için. Sonra üç adet taktik aksesuar rayı bulunmaktadır. Bakın bir, iki, üç. Sonra şöyle kemer takma yerleri. Burada bir tane var. Bu da açılabilen şöyle gözlem şeyi. Tam bilmiyorum adını. Silahımız böyle. Böyle böyle. Bunu arkadaşlar ben bir tane aldım. Yani bu silahı aldım ben yüz elli iki liraya ama internette yüz on bir liraya falan. Ucuz, Migros'tan aldım. Böyle aslında çok şey de yapmak istemiyorum. Mesela şuradan aldım, Amerika'dan aldım mesela, Bodrum'dan aldım falan değil de yani şey söylüyorum, mağazayı söylüyorum. Sadece Migros'tan aldım arkadaşlar. yüzde elli indirim falan olacak dediler. Baktım. Bugün aldım silahı. Baktım yoktu indirim bugün. Girmemiş daha.
Ben de dedim girince alırım diye ama çok istiyordum, aldım. yüz elli iki, yüz elli iki liraya. Sonra bir iki saat sonra yine orada bir işimiz çıktı, yedek mermi falan aldık. Gittik yüz yirmi bir liraydı. Silah iade ettik, paramızı geri aldık. Sonra yine yüz yirmi bir lirası, yüz yirmi bir liraya düşmüş. yüz elli iki lirayla da bunu aldık. yirmi bir, otuz bir lira falan kar. İşte arkadaşlar silahımız budur. Bu şekilde. Şöyle. Hemen bir tane atış şey göstereyim size. Mermisi, mermilerimizi açıyoruz. Bu arada arkadaşlar videonun sonunda bir duyuru yapacağım. Mermilerimizi çıkarttık arkadaşlar. Göremiyor olabilirsiniz. Şöyle. Arkadaşlar Allah düştü. Hemen başlıyoruz arkadaşlar dizmeye. Şu kadar yeter herhalde. Seri atışını göstereceğim. O yüzden hepsini doldurayım. Şöyle arkadaşlar on iki tanesini de koyduk arkadaşlar. Şimdi silahımızı şöyle taktık. Çektik. Şöyle bir tane atayım. Televizyon arkadaşlar. Eski televizyon zaten arkadaşlar. Öyle süs çalışıyor da öyle süs. Yanlış yere vurduk. Şimdi şöyle televizyonu vurayım arkadaşlar. Gördünüz arkadaşlar. Şimdi bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Ama tanıtımın sonuna geldik. Bugün arkadaşlar size bir son, videonun sonunda dedim bir şey söyleyeceğim. Ben size bir tane kanalı söylemek istiyorum. Onurcan Öz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel nerfleri var. Kaç tane nerf var onun da güzel. Onun kanalına abone olun, beğenin, yani yorum atın. Güzel yorumlarınızı bekleyin. Arkadaşlar bir de Sinan Karagöz arkadaşlar. Onun da gerçekten çok fazla nerf var. Onu da izleyebilirsiniz ama Onurcan'ı daha fazla şey yapıyorum. Size tavsiye ediyorum. Niye derseniz ya şey hava atıyor ya, çok hava atıyor. Yani diyor şunu Amerika'dan aldım, şunu Bodrum'dan aldım, şunu beş yüz liraya aldım, yok şunu bin liraya aldım. Ya, gereksiz bence ya. O yüzden arkadaşlar onu pek tavsiye etmiyorum ama tanıtımları güzeldir. İzleyebilirsiniz. Herkese iyi günler. Görüşürüz.